Efendim cicim. Çınar'ına kavuştun mu? Beni bırak da asıl sen nasılsın? İyiyim hayatım. Emin misin? İyiyim dedim ya Yeşimciğim. Hayırdır? Sen beni merak etmezdin böyle. Anne. Bana oyun oynamana gerek yok. Cansel bana her şeyi anlattı. Hasta olduğunu biliyorum. Aşk olsun Cansel'e. Böyle bir şey nasıl yapar? Hasta doktor mahremiyetinden geçtim. Ya ortada bir şey yokken niye seni telaşlandırıyor? Üstelik hamileliğin bu kadar tehlikedeyken. Söyle Cansi'ni çok kız. Asıl ben sana çok kızdım anne. Böyle bir şeyi nasıl benden saklarsın ya? Yeşimciğim, daha onkoloji uzmanına bile gitmedim. Bir sürü testler yapılacak. Kesin teşhis konmadı. Sen öyle diyorsan... Tamam, ama bak bir sonraki doktor randevunda ben de geleceğim tamam mı? Merak etme diyorum ya sana. Ben hallederim. Anne lütfen. Sen beni boş ver de işinin peşine düş hayatım. Madem hasta yatağından kalktın da Kapadokyalara kadar gittin. O zaman o çınarı köylü güzeline bırakma tamam mı? İyi misin Yeşim? Annem iyi olursa daha iyi olacağım. Haklısın. Çok zor bir durum. Bu belirsizlik insanı daha da zorlayan bir şey. Ama inan bana ben her an yanınızda olacağım. Annenin iyileşmesi için ne gerekiyorsa beraber yapacağız. Tamam mı? Sen olmasan ne yapardım hiç bilmiyorum Cansel. Şimdi söyle bakalım. Nereye? İstanbul'a mı yoksa? İstanbul'a gidiyoruz. Hadi o zaman. Biraz uyu bence. Epey yolumuz var. Uyuyamıyorum ki Canser. Bir yandan annem aklımda. Bir yandan Çınar. Ne yapmışlardır sence? Toprak geri döner mi dersin? Her şey böyle üst üste gelmek zorunda mı ya bir anda? Değiştiremeyeceğin şeyleri akışına bıraksan. Herkes için daha iyi olmaz mı? O akış benim istediğim gibi giderse herkes için daha iyi olur Cansel. Teşekkür ederim. Her şey için. Bak bana söz verdin. Duş alıp doğru düzgün yatacaksın. Bu gece iyice dinlen. Yarın sabah neler yapabileceğimizi konuşuruz. Tamam mı? Tamam kaptan. Ters bir şey olursa ne bileyim ağrı falan hemen beni ara. Tamam. Sonra görüşürüz. Ece? Ne oldu? Evet Hilalciğim. Osman Kasnak'tan randevu istiyorum. Tamam. Teşekkür ederim. Yarın görüşürüz. Evet Necip Bey. Numara mıymış, değil miymiş göreceksin. Zümrüt Sultan. Bebeğim. Asıl sen nasılsın? O kadar yol yaptın. Ağrın kanaman falan var mı? İyiyim ben. Hem Cansel de bir dakika bile ayrılmadı zaten yanımdan. Merak etme. Sürekli kontrol altındaydım. Bana Cansel deme. Çok kıskanım ona. Böyle bir durumda arkadaşın olmayı bırakıp doktorun olduğunu hatırlaması gerekiyordu. Yapma anne. Tek başıma gitmemi istemedi. Adam daha ne yapsın ki? Gerekirse seni yatağa bağlayacaktı hayatım. Ya sana bebeğe bir şey olsaydı? Olmadı ama değil mi? Sen beni bırak da şimdi. Bu olanlar ne anlat bir bakalım? Nasıl saklarsın benden böyle bir şey anne? bilmiyorum. Ben bile kendimi açıklayamıyorum ki. Tamam hayatım. Yeterince dert var başında. Boş ver. Tamam. Saçmalama. Olur mu hiç öyle şey? Sen benim annemsin. yanındayım tamam mı? Cansel de öyle. Senin için ne gerekiyorsa hep birlikte yapacağız. Sakın merak etme. Ben hep yanındayım. Çok rahatlıkla atlatacağız bu durumu tamam mı? Söz veriyorum. Özür Geçmiş olsun kızım hastanedeymişsin Demek öğrendiniz Üzgünüm Necip Bey Geç kaldınız ama Bu saatten sonra değiştirebileceğiniz bir şey yok Gel kızım konuşalım seninle biraz Hiç nutuk falan çekecek durumda değilim Başka zaman konuşalım olur mu Uyumak istiyorum Kızım bir kere de itiraz etme Bir kere de laf dinle be kızım Peki Buyurun kısa sürsün ama Evet. Sizi dinliyorum. Otur şöyle kızım. Şu kindarlığı, kinayeli tavırları bir tarafa bırakıp öyle konuşalım. Nasılsın? Ağrın falan var mı? Hayırdır Necip Bey? Ne oldu bir gecede size böyle? Vahiy falan mı indi yoksa? <laughs> ne bu ilgi? Ben alışkın değilim böyle şeylere. Hasbinallah. Şu yılan dilini çıkarmadan iki kelam edemeyecek miyiz seninle? Eğer gerçek amacınızı öğrenirsem... ...belki daha rahat olurum Necip Beya. Malum şimdiye kadar sizinle... ...öyle çok insani ilişkiler kuramadığımız için... Doğru. Hala haz etmiyorum senden. Ama her ne kadar tasvip etmesem de torunumu taşıyorsun. Aramızdaki bağ istesek de istemesek de bu bebekle mühürlendi. Demek ateşkesi ilan etmeye karar verdiniz he? Sen hala işin tezifindesin. Ama o bebek benim de kanımı taşıyor. Bu sebeple sağlığı, gelişimi, doğumu her şeyi beni yakından alakadar ediyor. Senin bu konudaki kabiliyetinden endişe etmeme rağmen... ...bir anne olarak üzerinde düşeni yapmanı istiyorum. Necip Bey... ...siz beni bu kadar düşünmeseniz de... ...bir dede olarak kendi üzerinize düşeni yapsanız nasıl olur? Mesela... ...Çınar'ı o gereksiz kadından ayırsanız da... ...kendi bebeğini babalık yapmasını sağlasanız. Yoksa... ...sizinle aramızdaki dostluk... Çok fazla uzun sürmez Necip Bey. Benden söylemesi. Oraya gitmen bir işe yaramadı yani. Bilmiyorum ki. Çınar gelene kadar her şey tamamdı. Hatta toprağın bir daha dönmeyeceğine adım gibi emindim bile. Ama Çınar geldikten sonra ne konuştular? İkna edebildim, edemedim hiç bilmiyorum. Sen bir konuşsan, arasan, dönmüş mü, yalnız mıymış, barışmışlar mı? Çünkü ben dün gece aradım açmadı. Çınar dün gece orada kalmış. Ne? Peki sen nereden biliyorsun bunu? Akşam yengem söyledi. Sen de oradaydın biliyorsun sandım. Hayır bilmiyorum. Barışmışlar mı peki? Sanmam. ...yani onunla uğraşacak durumda değiller. Çünkü... ...Toprak'ın ablası kaza geçirmiş. Durumu çok kötüymüş. Anlayacağın toprağın Çınar'la uğraşacak hali yok. Çınar da karısı o haldeyken... ...bırakıp buraya gelemeyeceğine göre. Bence de. Allah kahretsin ya. Nasıl bebeğim? Şimdilik iyi gibi. Kanaman durmuş. Kasılmalarında kesilmiş. E harika bu. Hani sevinmek için acele etme bence. Neden? Şimdi söylemedin mi iyi diye? Ama şimdilik dedim. Yani dinlenmene dikkat eder. İlaçlarını aksatmadan alırsan, e tabi bir de olur olmaz şeylere canını sıkmazsan bir sorun çıkmaz. Tamam, anladım. Ee, Var mı seninkilerden bir haber? Dönmemişler hala. Kızın yanında. Karısının demek istedin. Canselcim, sen demedin mi bana biraz önce canını sıkma diye? Damarıma basıyorsun ama. Gerçekleri kabul edersen üzülmezsin işim. Hadi gel de reçeteni yazayım. Adam karısını ikna etmeye çalışıyor ki bence doğrusu bu. Sen kalkmış dört gözle ayrılmalarını bekliyorsun. Çınar dün gece orada kalmış. Yok ben daha fazla dayanamayacağım. Muzafferciğim. Nasılsın hayatım? Çok mersi ben de iyiyim. Ha. Desen herkes tatile gidince elin boş kaldı senin de. Üzülme tatlım. Madem canın sıkılıyor... Em, ...böyle akşam üzeri gibi ofise gelsen de... ...bir röportaj yapsak ha? Uzun zamandır röportaj vermiyorum sana. <laughs> İlahi hayatım. Benim hangi röportajın bomba etkisinde olmadı ki? Tamam o zaman, bekliyorum görüşürüz. Geldiğimizden beri o kadar çok şey anlattın ki, ama hala asıl konuya gelemedik. Girizge, kısa keselim diyorsun yani. Mümkünse, asıl bombanı görelim. Tamam. Ben de sonu saklamıştım zaten. Sıkı dur. Karşında dört aylık hamile bir bayan var tatlım. Ciddi misin? Babası kim? Sence? Sakın bana Çınarıl Gaz deme. <laughs> Ta kendisi. Çınar Bey Toprak Hanım'la evleneli daha ne kadar oldu ki? Yoksa bu bebek evlendikten sonra mı oldu? Vallahi oraya da senin hayal gücünü bırakıyorum artık. Ama şunu bilmeni isterim ki... ...topraktan önce de ben vardım... ...topraktan sonra da ben olacağım. Yani Ilgaz ailesinin veliahtını ben vereceğim. Bebek erkek yani. Neredesin sen Reyhan? Sabahtan beri seni sorduruyorum bekliyorum adama gelsin diye. Yeşim, abimle yemekteydim. Çıkamadım. Ben de burada deliye döndüm ama. Ne olmuş? Niye getirmişsinler tekrar kızı? Barışmışlar mı? Bilmiyorum. Yengem barıştılar falan demedi. Oh ya. Ama barışmadılar da demedi. Ne demek şimdi bu Reyhan? Oyun mu oynuyorsun sen benimle? Ben kızla gittim, konuştum. Gayet de kırgındı. Dönmeye falan da niyeti yoktu. Çınarı çok bozulmuştu. Ne oldu şimdi birdenbire? Yeşim. Toprağın ablası ölmüş. Ya. Kız aklını yitirmiş gibiymiş. Yengem hiç iyi görmedim dedi. E bu durumda Çınar da onu bırakıp gelecek bir adam değil. Aradaki engel kalktı. Bir şeyler yoluna girecek. Çınar bana dönecek derken. Valla ne derler bilir misin Yeşim? Acılar insanı daha çok bağlarmış. Belli mi olur? Toprak belki de Çınar'ı affeder. Ve kaldıkları yerden devam ederler. Reyhancığım. Sen beni anlamadın galiba. O kız hayatımızdan çıkacak. Çünkü benim şınarı kaybetmeye hiç niyetim yok. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.